Erken emeklilik son dakika gelişmesi, Resmi Gazete'de gece yarısı yayımlandı. Emeklilik yaşı öne çekildi, prim indirimi de geldi. İşte detaylar. Türkiye'de yaklaşık 1 milyon kişiyi etkileyecek önemli bir emeklilik düzenlemesi yapılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından geliştirilen yeni planla, emeklilik yaşını beklemek zorunda kalan ve daha erken emeklilik hakkı elde etmek isteyen vatandaşlar için umut verici bir adım atılıyor. Bağ-Kur ve SSK primleri birleştirilerek eşitlenecek ve prim ödeme şartı 9000 gün yerine 7200 güne indirilecek. Bu yeni düzenleme, özellikle Bağ-Kur'lu vatandaşları olumlu yönde etkileyerek prim ödeme süresini kısaltacak ve böylece daha erken emeklilik fırsatı sunacak. Küçük esnaf ve Bağ-Kur'lu vatandaşlar için müjde niteliğinde bir değişiklik. Gelen düzenleme, küçük esnaf ve Bağ-Kur'lu vatandaşlar için önemli bir müjde niteliği taşıyor. Bu değişiklikle birlikte 1 milyonu aşkın kişi, 5 yıl daha erken emekli olabilecek. Bağ-Kur'lu vatandaşlar daha az prim ödeyerek emeklilik hakkını elde edebilecek ve emekli olma sürelerini kısaltabilecekler. Meclise sunulacak olan yeni torba yasa ile Bağ-Kur'luların prim şartı 9000 günden 7200 güne indirilecek. Bu şekilde 1800 gün kazanan Bağ-Kur'lular, 5 yıl daha az prim ödeyebilecekler. Bu düzenleme, aynı zamanda emeklilikte yaşa takılanlar, EYT, konusunda da etkili olacak. Esnaf ve SSK'lı çalışanlar arasında prim süresi farkı kalkıyor. Esnaf ve SSK'lı çalışanlar arasındaki prim süresi farkı kaldırılarak, esnaflar da 9000 gün yerine 7200 günle emekli olabilecekler. Bu düzenleme ile emeklilik için gerekli olan prim gün sayısı eşitlenecek ve küçük esnafın erken emeklilik imkanı doğacak. Bu prim düzenlemesi sayesinde erken emeklilik imkanı sağlanırken, aynı zamanda %20 daha yüksek emekli aylığı alma imkanı da doğacak. Emeklilik tablosunda değişiklikler. Emeklilik sistemine yapılacak olan düzenlemeyle, daha az prim günü yükümlülüğü olanlar için daha erken emeklilik imkanı sunulacak. Bağ-Kur ve SSK primleri eşitlenecek, prim ödeme süresi kısaltılacak ve emeklilik için gerekli olan prim gün sayısı azaltılacak. Bu düzenleme ile Türkiye'deki Bağ-Kur'lu vatandaşlar daha adil bir emeklilik sürecine kavuşacak ve emeklilik şartları daha elverişli hale gelecek. 2008 yılında gerçekleştirilen sosyal güvenlik reformuyla işçi ve memurların emeklilik için gerekli ödeme gün sayısı 7,220 yıl olarak belirlendi. Ancak, Bağ-Kur'lular için bu süre 9,000 gün, 25 yıl olarak kalmıştı. Bu düzenleme ile prim gün sayısındaki indirim sayesinde daha erken emeklilik imkanı doğacak ve Bağ-Kur'lu vatandaşların emeklilik şartları daha uygun hale gelecek.